Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. İnşallah sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda önemli olan bir konuyu ele almış olacağız. Ee, geciken alımlardan bahsetmiş olacağız. Ciddi bir rakamdan bahsediliyor. seksen bin alım. Yani toplamda dört bakanlık var. dört bakanlığı size aktarmış olacağım. Zaten logoda görüyorsunuz. Onların hepsini size tek tek aktarmış olacağım. Tabii bu süreç içerisinde yine gelen alımları, gelen ilanları bu kanalda yayınlamış olacağım. Ee, sevgili dostlarım, yine aynı şekilde bakanlık alımları, belediye alımları, polislik, askeri gibi alımlar gerçekleştikçe bu kanaldan size yayınlamış olacağım. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Peki takipçilerim tarafından en çok sorulan ve en çok merak edilen hususları size aktarmış olacağım. Gerçekten dediğim gibi ciddi bir alım, seksen bin alımdan bahsediyoruz. Bunlar ne zaman gerçekleşecek? Normalde gelmesi gerekir. Yani geçen yıla oranla bu vakitlerde e, ilanların, hatta başvuruların bitimine yakın bir süreçten bahsediyoruz. Neden bu yıl gecikti? Bunların hepsini açıklamış olacağız. Peki hangi bakanlıklardan bahsedeceğiz? Şöyle videomun içeriğinden bahsedeyim isterseniz arkadaşlar. Gençlik Spor Bakanlığı'ndan alım bekliyoruz. İçişleri Bakanlığı'ndan yine alımları bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ciddi bir alım bekliyoruz. Tekrardan Adalet Bakanlığı'ndan yine ciddi bir alım bekliyoruz sevgili dostlarım. Yine hani gazeteciler tarafından, haberler tarafından ve birçok kişinin yorumlarında görmüş olduğumuz bilgileri size aktarmış olacağız. Sevgili dostlarım, tahmini rakamları size aktarmış olacağız. Peki neyden bahsedeceğiz? Hangi alanda alım yapılacak? Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı hangi alanda alım yapacak? Veya İçişleri Bakanlığı veya M E B veya Adalet Bakanlığı, bunlar hangi alanda alım yapacak? Bunların ortak sorularını böyle hepsini bütünleştirmiş olacağım. Tablolar halinde güzel bir şekilde size aktarmış olacağım sevgili dostlarım. Veya ilan ne zaman olacak sorusuna şöyle bir yanıt bulmaya çalışacağız. Kaç kişi alınacak? Önceki alım sayısı ne kadardı? Her dört bakanlığında ayrı ayrı tablolar oluşturdum. Sizlere net bir şekilde aktarmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Dediğim gibi yine alımlar gerçekleştikçe bu kanaldan size yayınlamış olacağım sevgili dostlarım. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın. Dilerseniz ekrana geçelim. Ekran üzerinden size hepsini net bir şekilde aktarmış olayım sevgili dostlarım. O zaman geçelim. Evet kıymetli dostlarım, demiş olduğumuz gibi hangi alanda alım yapacak, ilan ne zaman olacak, kaç kişi alınır tahmini bilgileri size aktarmış olacağız. Ve ondan sonra da önceki alım sayısı ne kadardı, şu an ne kadar olabilir gibi bilgileri aktarmış olacağız sevgili dostlarım. Hatta size şöyle göstermiş olayım. Gençlik ve Spor Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı gibi dört önemli bakanlığın bilgilerini aktarmış olacağım. Dilerseniz Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan başlamış olalım sevgili dostlarım. Alana baktığımızda arkadaşlar, Gençlik ve Spor Bakanlığı sözleşmeli personel alımı yapacağı bekleniyor. İlanın da Mart ayı içerisinde inşallah gelmesi bekleniyor sevgili dostlarım. Alım sayısına bakacak olursak da iki bin ile üç bin arasında bir rakam bekleniyor. Hem gazeteciler tarafından hem haberciler tarafından ve birçok kişinin aslında beklemiş olduğu rakam da bu yönde. İnşallah tez vakitte duyuru gelir ve bunun üstünde de bir rakam gelir diye umut ediyoruz. O ayrı bir konu zaten sevgili dostlarım. Önceki alıma baktığımızda arkadaşlar, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir önceki alımına baktığımızda K Y K memur alımı ilanı yapmıştı ve beş yüz kişi çağrılmıştı sevgili dostlarım. İnşallah dediğimiz gibi iki bin ile üç bin ile sınırlı kalmaz. Daha da yüksek bir rakam gelir. Sizlere tez vakitte duyurmuş oluruz sevgili dostlarım. Evet, şimdi ise İçişleri Bakanlığı hakkında konuşmuş olalım. Hangi alanda alım yapacak diye soracak olursanız astsubay alımı yapılacak arkadaşlar. İnşallah tez vakitte yine gelir bu ilan. E, ilanında dediğimiz gibi Mart ve Nisan ayları civarlarında beklendiği söyleniyor. Normalde bu alım geçen yıl Şubat ayının, hatta yirmi bir Şubat bugün son başvuru tarihi günüydü. Ee, normalde bakın geçen yıl bugün son başvuru günüydü. İlan daha da öncesinden gelmişti. Tabii e, bu yıl gecikmenin sebepleri arasında pandemiden kaynaklı sevgili dostlarım sözlü mülakat olsun, spor mülakatları olsun biraz daha gecikmişti. Yani gecikmiş, geciktiği için de e, tabii haliyle alım e, ertelenmiş oldu. Bu yıla da yansımış oldu e, sevgili dostlarım. Peki alım sayısı ne kadardı? Alım sayısı daha doğrusu ne kadar bekleniyor? üç bin üstü bekleniyor. Neden üç bin üstü bekleniyor diye soracaksınız. Önceki alımda ilk duyuruda üç bin beş yüz elli alımdı arkadaşlar. Pandemi dolayısıyla aşağı çekildi. iki bin küsür alım gerçekleşti. Normalde ihtiyaçtan az bir rakam e, alınmış oldu. Normalde ihtiyaç dediğimiz gibi üç bin beş yüz elli rakamı iken, ihtiyaç bu yöndeyken pandemiden kaynaklı aşağı çektiler. iki bin küsür alım yaptılar. Yani ihtiyaçtan daha az bir rakam gerçekleşti. E bu yılda o ihtiyaç, o kalan kısmı aktarmış olacaklar buraya düşünüyoruz. Hani üç binin üstü, hatta dört bine yakın bir rakam bekliyoruz. dört binin üstüne de çıkabilir. Tez vakitte gelmesi umuduyla geldiği takdirde sizlere aktarmış olacağız sevgili dostlarım. Evet, İçişleri Bakanlığı hakkında da bu yönde bilgilerimizi verdikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na geçelim isterseniz. Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar hangi alanda alım yapacak diye soracaksınız. Öğretmen alımı yapacak arkadaşlar. Öğretmen alımı peki ilanı ne zaman gelecek? Şubat'ın sonu gelmesi bekleniyor. Normalde Şubat ayı ataması olur. Şubat ayı öğretmen ataması gerçekleştirilir her yıl. Ama hani şöyle diyeyim sizlere, rakam biraz daha yüksek beklendiği için, bakın alım sayısı elli altmış bin beklendiği için herhalde Mart ayı içerisinde de gelebilir. Mart ayına da ertelenmiş olabilir ve hatta daha da ileri gibi süreçte de olabilir. Neden? E, altmış bin rakamı geleceği için, bakın altmış bin rakamı çok çalkalandı. Herkes tarafından çok nezedildi bu rakam. E, Milli Eğitim Bakanlığı da bu alana, daha doğrusu bu rakama bir alım yapacağı için belki de yapmayacaktır, bilmiyoruz. Bizler de bekliyoruz. Eğer bu yönde bir alım yaparsa Muhtemelen biraz geciktirecektir ki ek atamayı birazcık daha uzun sürdürsün ve kısa bir rakamla kapatmış olsun diye tahmin ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Tabii normalde yirmi bin atama, eğer bu altmış bin çok çalkalanmasaydı belki de yirmi bin atama gerçekleşmiş olacaktı. Bilmiyoruz sevgili dostlarım. İnşallah tez vakitte duyuru gelir. Sizlere biz de bilgi aktarmış oluruz sevgili dostlarım. Önceki alıma baktığımızda ilk atama yirmi bin, ek atamada yirmi bin, toplamda kırk bin atama oluyor. Hani son iki üç yıldır süreç bu şekilde ilerliyor. Yılda kırk bin alım gerçekleştiriliyor ee, sevgili dostlarım. İnşallah tez vakitte duyuru gelir ve güzel bir rakamla karşılaşmış olursunuz diyorum sevgili öğretmenlerim. Evet, Adalet Bakanlığı hakkında konuşacak olursak da alana baktığımız arkadaşlar İ K M yani infaz koruma memuru, katip alımı, mübaşir alımı, teknisyen alımı, şoför alımı, aşçı alımı gibi alanlarda ilan bekleniyor sevgili dostlarım. Ocak ayı içerisinde normalde beklenen ilan, bu şekilde söylenen ilan Şubat veya bakın Şubat bitmek üzere zaten, Şubat veya eğer Şubat olmazsa Mart ayı içerisinde gelmesi bekleniyor. Hani Şubat'ta da olmazsa, Mart'ta da olmazsa muhtemelen herhalde Temmuz'a kaymış olacak, yani hatta Haziran'a kaymış olacak diyebiliriz. Yaza doğru alım gerçekleştirilebilir diye umut ediyoruz en azından sevgili dostlarım. Hani bakın normalde bakın bizler birçok kişi bekliyor bu alımı. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bunlar önemli değil. Gelsin de hani bu yıl zaten olsun da inşallah. En azından bir açıklama yapılsa keşke. Şu, şu zamanda yapılacak, şu zamanda duyuru gelecek gibi bir en azından bir açıklama gelse hepimiz rahatlamış olacağız. Birçok kişi rahatlamış olacak diye düşünüyorum sevgili dostlarım. İnşallah hani alım gecikse bile en azından bir açıklama yapılır. Bu açıklamayı da size en güzel şekilde aktarmış oluruz sevgili dostlarım. Alım sayısına baktığımızda arkadaşlar on bin ile on üç bin arasında bir rakam bekleniyor. on bin on üç bin arasında bir rakam bekleniyor. Çünkü önceki büyük alımda on iki bin alım yapılmıştı. Ee, sevgili dostlarım hani ikisi daha iyi. Yani normalde İ K M ayrı, mübaşir katip ayrı gelir ya. İkisinin birleşimiyle beraber on iki bine yakın bir alım gerçekleştirilmişti sevgili dostlarım. Tez vakitte inşallah gelir ve sizlere güzel bir şekilde bilgileri aktarmış oluruz sevgili dostlarım. Evet, videomun sonu ve dileğime geldim. Kıymetli dostlarım, takipçilerim, inşallah bu tahminlerin çok çok üstünde alımlar gerçekleşir. Sizlerin atandı haberlerini yorum kısmında görme nasip bana, bu mutluluğu yaşama nasibi ise size olur inşallah sevgili arkadaşlarım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.